Merhaba arkadaşlar. 2025 ALES 1 Sözel Mantık sorularını haydi beraberce çözelim. Şimdi ilk sorumuz spor merkezi sorusu. Bu verilen spor merkezi sorusunda bakalım nelerle karşılaşacağız. Bir spor merkezinin tenis, voleybol, yoga derslerine katılan Ayşe, Bekir, Ceyda, Derya, Emre, Ferhat ve Gül. Şimdi lütfen bilgileri her seferinde söylediğim gibi sayın. Ayşe, Bekir, Ceyda, Derya, Emre, Ferhat, Gül. 7 kişiler. O zaman ben buraya A, B, C, D, E, F ve G şeklinde bunları ne yapıyorum? Ekliyorum. Şimdi diyor ki bu kişiler belli bir sırada spor merkezine giriş yapmıştır. Bu kişilerin katıldıkları derslere ve spor merkezine giriş yapma sıralarına ilişkin bazı bilgiler şu şekildedir diyor. Ben de diyorum ki önce bu 7 kişi için bir sıralama belirtelim. Çünkü soruda aslına bakarsanız bir sıralama sorusu olduğu belli. Peki kaç kişi var? 7 kişi var. Burada da üçlü bir ayrım var. Şimdi gelelim şuraya. Bakalım. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü, dört, beş, altı ve yedi. Peki, şimdi bu bilgilere baktığınız zaman şöyle bakalım. Çizgilerimizi de ayıralım. Burada aslında altına sadece tenis, yoga ya da voleybol yaparak da soruyu çözebiliriz ama hani biraz daha sağlam, güzel bir görsel oluşları istiyorum. Hem de herkes daha rahat anlasın istiyorum. Şimdi ne var? Tenis, yoga ve voleybol. Diyor ki her bir kişi sadece bir derse katılmıştır. Güzel bilgi. Ard arda giriş yapan kişiler aynı derse katılmamıştır diyor. Şimdi demek ki üst üste iki tenis maçı göremeyeceğiz. İlk ve son sırada giriş yapan kişiler aynı derse katılmıştır diyor. Şimdi bir kere birinci ile yedincinin ikisi de ya tenise ya yogaya ya da voleybola gittikleri belli. Bu da okey, bu da okey, bu da okey şimdi. Diyor ki dördüncü sırada giriş yapan Emre tenis dersine katılmıştır. Bir kere dördüncü sırada kim varmış? Emre. Yani buradan listeden sildim. Hangi derse gitmiş? Tenise. Yani diğerleri kapalı. Bu arada Emre'nin önündeki ve arkasındaki kişiler de tenis dersine gitmeyeceği belli olmuş oldu. Yani bunlar ya yogaya ya da voleybol dersine gidecekler. Diyor ki Ayşe'den hemen önce Bekir, hemen sonra ise Ceyda giriş yapmış. Demek ki bu BAC bir üçlü ayrım olmak zorunda. Zaten bu sorularda genellikle bu dördüncü olan kişiyi genellikle verirler ve onların önünde 3, arkasında 3 ya da önünde 3, arkasında 2 şeklinde ayrımlar yaparlar ki size ikili bir seçenek sunmak için. Şimdi diyor ki Bekir tenis dersine katılmış. Bir kere Bekir tenis dersine katılıyorsa Bekir'in o zaman yeri normalde BAC sıralamasında 5, 6, 7 olabilir ama Bekir'le Emre ikisi de tenis dersine gidemeyeceği için aslında bize tek bir seçenek kalıyor. Bekir tenis dersine birinci, Ayşe ikinci, Ceyda üçüncü gitmiştir. Bunlar tenis dersindedir. Ayşe ise kesinlikle tenis dersine gitmiş olamaz.
Diyor ki 6. sırada giriş yapan kişi voleybol dersine gitmiştir diyor. Demek ki tenise değil de voleybola gitmiş. Bu da kapalı. Peki bu arada bu voleybol olduğu için bu kapalı, bu da kapalı. Bakın arada 5.'yi görüyor musunuz? 5.'nin yoga dersine gittiği kesinleşti. Peki şimdi gelelim bu tarafa. Diyor ki Derya ve Gül arda arda giriş yapmamıştır diyor. Şimdi Derya ile Gül arda arda giriş yapmadığına göre bunlara kalan sıralar 5, 6, 7. O zaman mecburen Derya 5 ise Gül 7. Eğer Gül 5 ise Derya'nın 7 olması gerekir. Genellikle burada gariban F harfiyle başlayan isim genellikle verilmez. Hatta soruların bazılarının bir tanesinin iki tanesinin cevabı bu bile olabilir. Bu F'leri genel olarak bir takıklar. Şimdi dikkat edin. Derya ve Gül arda arda giriş yapmadılar. Burada Derya demek ki ya 5. ya 7. sırada. Peki burada 1. ile 7.'nin aynı dersten ders aldıklarını bildiğimiz için bir tenis olduğu için 7'de tenis, demek ki bu da kapalı. Demek ki 4, 5, 6, 7'yi kesin biliyoruz. Neyi bilmiyoruz? İki şeyi. Ayşe ve Ceyda'nın hangi dersi aldığını, Deniz ve Gül'ün ise yerini. Güzel. Hadi gelin bakalım durumumuz nasıl olacak? Sorularımız nelermiş? Şimdi birinci sorumuz. Diyor ki bu verilen bilgilere göre diyor. Altlı kişilerden hangileri spor merkezine 5. sırada girmiş olabilir diyor. Ben de diyorum ki 5. sırada girenler aslında bakın çok açık. Derya veya Gül olabilir. Yani 1 veya 3 olabilir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir. Şimdi ikinci sorumuz ne diyor bakalım? Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Diyor ki Ayşe yoga dersine katılmıştır. Şimdi bakalım Ayşe'yi bilmiyoruz. Ece'yi daha bilmiyoruz. Derya'nın yerini bilmiyoruz. Gül'ün de yerini bilmiyoruz. İşte o az önce bahsettiğimiz gariban Ferhat'ımız burada voleybol dersine katılmıştır. Bakın gayet rahat görünüyor. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır diyor. Diyor ki Bekir ve Derya aynı derse katılmıştır. Biz Derya'nın yerini bilmiyoruz ki. Şimdi Derya bu arada 7 olabilir, tenis de olabilir ama yani kesin yanlıştır ya da kesin doğrudur dememiz mümkün değil. Derya ve Emre aynı derse katılmıştır diyor. Derya ve Emre bir kere aynı derse katılmış olabilirler de olamazlar da. Çünkü Derya'nın yeri belli değil. Peki Ferhat ve Gül aynı derse katılmıştır diyor. İşte buna karşı çıkarım. Çünkü Ferhat ve Gül ya 5-6 ya 6-7 olmak zorunda. Hiçbir şekilde bunlar ortak bir ders kurallara göre alamazlar. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, gelelim dördüncü sorumuza. Tüm kişilerin katıldıkları derslerin ve spor merkezlerine giriş sıralarının tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir diyor. Şimdi Başlayalım bakalım. Ceyda ve Derya'nın aynı derse katıldığının. Şimdi Ceyda ve Derya aynı derse katılıyorlarsa. Şimdi buradaki ihtimallere baktığın zaman bir kere Derya ya da Gül'ün yoga ya da tenis yapması gerekir. Ama Ceyda tenis kapalı olduğu için Ceyda'nın mecburen yoga dersi yapması gerekir. Bu kapalıdır. O zaman tenis ve yoganın arasında kalan Ayşe'nin ise ne yapması gerekir? Voleybol dersine gitmesi gerekir. Şimdi biz Ceyda ile Derya'ya aynı dersi yaptırdığımız için Derya mecburen 5. sıradadır. O halde Gül mecburen 7. sırada tenis yapacaktır. Yani bakın buradaki tüm kişiler belirli olduğu için demek sorunun cevabı A seçeneğidir. Bu arada hani diğer şıklardan daha çok B şıkkı belki kafanızı karıştırabilir. Ayşe ve Ferhat'ın aynı derse katıldığını. Siz şimdi Ayşe ile Ferhat'ı aynı derse katılırsanız ikisi de voleybol oynayacaktır. Ceyda yoga yapacaktır ama Derya ve Gül'ün sıralaması hala belli olmayacağı için bu şık doğru bir seçenek değildir. O halde diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.